Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumuyla alakalı olarak enteresan enteresan yorumlar geliyor. Ama ben işte bugün tartışacağımız konulardan birisi bu. Foreign Policy dergisinde yayınlanmış olan bir yazı var. Ve o yazıda da Erdoğan'la ilgili, sağlık durumuyla ilgili çok önemli detaylar var. Sağlık durumu çok el vermediği için yerine geçecek birilerinden bahsediliyor. Görevi bırakacağından ya da bırakması gerektiğinden bahsediliyor vesaire. Şimdi Foreign Policy nedir? Kimin desteklediği bir organdır vesaire. Bunlara çok girmeyeceğim. Ama bu haberlerin hemen sonrasında dün biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan'ın basketbol oynarken görüntüleri yayınlandı. Fakat Abdülkadir Selvi de bugün bir köşe yazısı döşedi. <laughs> Bir yağ yakarcasına bir yazı döşedi. Vay efendim şöyle takımıydı.
Zannedersin ki NBA oyuncusunu anlatıyor.
<laughs> Aynen öyle. Yani ayıptır ya. Abdülkadir Selvi ayıptır ya kardeşim, ayıptır. Sen birazcık yani dürüst bir insan olmuş olsan en azından senin böyle canciğer olduğun bir zamanlar, öyle diyelim, öyle söylüyorlar çünkü. Arkalarından hiç ayrılmadığın Mustafa Ünal, gazeteci Mustafa Ünal'la ilgili bir çift laf söylersin. Sedat Peker hani düşkün Abdülkadir diyor ya, neyse ben öyle bir şey demeyeceğim ama Abdülkadir Selvi'nin yağ yaktığı, pardon köşe yazdığı görüntüleri seyrediyoruz efendim.
Evet.
Neyse bu kadar propaganda kokan görüntüler yeter. Milletin de göz zevkini bozmayalım açıkçası. Efendim siz ne diyorsunuz Mahmut Hocam? Foreign Policy'de yayınlanan yazıyı okudunuz. Siz de okudunuz. Ben de okudum. Erdoğan'ın üstünü mü çizdiler?
Bana son bir haftada ilginç gelen bir şey var. Çözümleyemediğim, biraz da huylandığım bir şey var.
Hı.
Şimdi Erdoğan sağlığı ile ilgili bir problem olduğu çok açık. Yani bu hani basket oynuyor, pazara çıkıyor. Bunlar biraz da o doğrultudaki söylentileri yalanlamak için yapılan şeyler.
Hı hı hı.
Hayır görüyorsunuz sağlıklı filan. Ve bu da otoriter rejimlerde olur. Demokratik rejimlerde hatta bu devlet başkanlarının, kamusal görev yapan insanların sağlık raporlarının açık yayınlanması beklenir. Ama otoriter ülkelerde öldüğü halde bir hafta sonra duyarsınız. Bazen lider ölmüştür. O arada ortalığı düzenlemek için filan. Bu tür yalanlamalar olur. Ya sağlık probleminin olduğu çok açık. Bu ne kadar ciddi bilemiyorum, ne kadar götürür bilemiyorum ama benim huylandığım bir şey var. Foreign Policy'de Steven Cook'un yazdığı makalede de onu görüyorum. Yani Erdoğan'ın yönetemeyecek kadar hastalık, sağlık sorunlarının olduğuna dair bir yazıydı.
Evet.
Onun dışında başka yazılar da oldu. Bu yazılardan hemen arkasından benim dikkatimi çeken şey Hulusi Akar'ın refere edilmesiydi.
Hı hı.
Yani o gidecek, Hulusi Akar gelecek. Türkiye'deki gazetecilerden de bunu yapanlar oldu. Mesela Can Ataklı yaptı zannederim, değil mi? Can Ataklı'nın da vardı.
Evet, evet.
Hulusi Akar'ı refere eden birkaç kişinin daha vardı. Şimdi normalde evet Hulusi Akar TSK'nın başında, Savunma Bakanı filan, yani Türkiye'de silahlı, dünyada daha doğrusu silahlı güçlere sahip olmak, kontrol etmek önemlidir. Önemli bir güç verir ama Türk kamuoyunda ben Hulusi Akar'ın bir karşılığının olduğu kanaatinde değilim. Ona karşı bir sempatinin olduğu kanaatinde değilim. Mesela Hakan Fidan, bu işkencecilerin tamamının sorumluluğu ondadır. İşkencelerin ve ölümlerin.
Hı hı.
Bir tablo yapılacaksa en baş işkenceci olarak onun fotoğrafını koyma taraftarıyım. Veya her işkence listesinin en başına. Çünkü bu kaçırılmalar, yok edilmeler falan oradan. Ama mesela Hakan Fidan'ın deseniz İslamcılar nezdinde bir gizemi var. Böyle işte istihbaratçı filan, böyle bu Polat Alemdar tipi böyle bir sempatik tabanı var.
Hı hı.
Ama Hulusi Akar'ın bir sempatik tabanı yok, seveni yok, siyasi bir tecrübesi yok. Şimdi yani düğün değil, bayram değil. Erdoğan'ın gidişine yakın Hulusi Akar'ı kim neden sürekli ön plana çıkarıyor, refere ediyor diye huylanmadım değil. Belki ben yanılıyorum. Yani ben Hulusi Akar'da bir siyasi potansiyel, yönetici bir potansiyel göremiyorum. Yani sinsi bir adam, halkta karşılığı olan bir adam değil. Bir karizması yok. Ciddi bir yönetim tecrübesi de yok. Ama buna rağmen her yerde karşımıza çıkması beni biraz huylandırdı. Yani nedir bu filan, nereye gidiyoruz diye.
Sizin mesela bu konuda sizin yorumunuz ne hocam? Hulusi Akar neden öne çıkarılıyor olabilir?
Yani Erdoğan sonrası bir geçiş döneminde Erdoğan'ın arkasında bir lider yok. Karizmatik bir lider yok. Kalmadı. Çünkü Erdoğan gibi otoriter adamlar bütün dünyada öyledir. Gölgesinde ot bitirmez. Yok eder herkesi, etti nitekim. Yani alternatif olabilecek herkesi ya mutlak biat edeceksin, tam teslim olacaksın veya seni biçer. Biçtiği için de AKP'nin içinde halkın da vicdanen kabul edebileceği, aha bu diyebileceği bir lider yok. Öyle bir parti de kalmadı zaten. Ama bir geçiş dönemi olacaksa AKP, TSK'nın gücüyle Erdoğan'ın ve AKP'nin çıkarlarını koruyacak şekilde Hulusi Akar üzerinden böyle bir proje yürütüyor, çiziyor olabilirler. Yani Erdoğan gidecektir. Demokratik bir rejimin kurulması, yeniden bir seçimin yapılması, işte parlamenter demokrasiye geri dönülmesi yerine Hulusi Akar gibi militer kimliği olan bir adamla aynen 80 ihtilalinde Kenan Evren'in yaptığı gibi TSK'nın, ordunun, silahlı güçlerin baskısı ve korkutucu gücüyle bir geçiş dönemi.
Hı hı.
Bu arada Erdoğan'ın karışık ilişkilerini kurtaracak, sonrasına dair o kirli noktaları aklayacak bir geçiş süreci planlıyor olabilirler birileri diye düşünüyorum yani. Erdoğan da ister bunu. Ben yapamayacaksam bile benden sonra benim kirli çamaşırlarımı kurcalamayacak tatlı bir geçiş olacak onlar hesabına bir lider olmasını ister.
Evet.
Hulusi Akar olabilir mi? Erdoğan açısından da olabilir.
Hı hı.
Ama Steven Cook neden böyle bir şey yazdı onu bilemiyorum yani.
Evet.